Balkondan düşme olayı Merkez Çukurova ilçesi Belediye Evleri Mahallesi'nde saat yirmi iki sıralarında meydana geldi. İddiaya göre ailesiyle birlikte Hatay'dan akraba düğünü için gelen Zeynep İbiş halasıyla birlikte düğünden çıkarak eve geldi. Halası içerideyken balkonda bir süre oturan İbiş bilinmeyen bir nedenle üçüncü katın balkonundan düştü. Düğünden çıkarak eve gelen İbiş'in ailesi evin bahçe kısmında Zeynep İbiş'in hareketsiz yattığını görünce durumu sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri genç kızın öldüğünü belirledi. Aile sinir krizi geçirirken Zeynep İbiş'in cansız bedeni Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.